Değerli Üstad, şair Metin Özdoğan Beyefendi'den Fakir adlı şiir. Evet, fakiri kimse beğenmez. Zengin fakirin yediğini yemez. Giydiği elbiseyi giymez. Fakirin girdiği mezardan kaçamaz. Fakirdir der, aşağı görür. Aynı yolda yürür, kendi kendine güldürür. Yine fakirinki gibi kefen giyer. Fakir dediği onu mezara koyar. Bir de onun bilmediği Fatiha okur. Tabutunu sırtında taşır fakir. Zengin sanki ayrı toprağa gömülür. Şair olmasa şiir olmaz. Şiir olmasa şarkı olmaz. Şiir yazmaya çalışan, şiir yazdığını sanan, kendi kendini kandıran, hayalci şair Metin Özdoğan.